Merhaba arkadaşlar, Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü'nün videosuna hoş geldiniz. Yeni bir yıla başlıyoruz ve bu yılla ilgili Boğaziçi'nde merak ettiklerinizi cevapladık. Şimdi izleyebilirsiniz.
O zaman çekiyorum. Yurtta kalmak için şehir dışından gelmek zorunlu mu?
Yani bu olay şöyle biraz arkadaşlar. Şehir dışından gelenlere tabii ki bir öncelik sağlanıyor ama İstanbul'un yani Pendik, Büyükçekmece gibi uzak bölgelerinden gelenlere de yurt genelde çıkıyor. Yani herkesi bir şekilde yerleştirmeye çalışıyorlar. Bu biraz yurtların doluluğuna, yoğunluğuna bağlı bir şey.
Boğaziçi'nde çap ve yandal nasıl yapılır?
Öncelikle bu bölümden bölüme değişen bir mevzu. Çift anadal programı ve yandal programlarına başvurabilmek için kendi bölümünüz istediğiniz bölümde ortak bir program düzenliyorsa yapabilirsiniz aslında. Tabii bazı kriterler de var. Bu kriterler de bölümden bölüme değişiyor aslında. Bunlardan mesela biri ortalamanızın belli bir seviyenin üstünde olması. Bu tarz kriterlere göre istediğiniz bölümle eğer bölümünüz de onay veriyorsa, izin veriyorsa çap veya yandal yapma şansınız var.
Boğaziçi'nde hangi değişim programları var?
Erasmus ve Exchange var. Erasmus'tan biraz bahsetmek gerekirse şöyle, ortalamanız ve hazırlık atlama sınavında aldığınız puan bir araya getirilerek bir puan oluşturuluyor. Ve bu puana göre bölümünüzün içinde sıralanıyorsunuz aslında. Ve ona göre de gitmek istediğiniz okulları tercih ediyorsunuz ve hibe çıktığında gitme şansınız oluyor.
Karnınızı nerede doyuruyorsunuz? Yani öncelikle güneyde Wonderbox adında ufak bir işletme var. Gayet lezzetli yemekleri var kendilerinin. Kuzeyde de Kuzey Kafeterya var. Onun dışında yemekhaneler var.
Evet, ben de biraz yemekhanelerden bahsedeyim. Öğle ve akşam yemekleri 4 lira 10 kuruş, kahvaltının fiyatı 2 lira civarında olması lazım. Onun haricinde Kuzey Yemekhane var. Normal yemekhane, pek bir şey söyleyemem orası hakkında. Ama Güney Yemekhane deniz görüyor, açık hava, bayağı keyifli oluyor oturması. Hisar Yemekhane en güzeli, Hisar Kampüsü'nün yemekhanesi. Orası Boğaz ve köprü manzaralı. Benim favorim orası.
Yani yemekhanenin yemek verme şekli de aslında klasik bir tabldot mantığı. Ana yemeğin yanında 3-4 tane seçeneğiniz oluyor. Onlardan istediklerinizi alıyorsunuz. Bunun yanında vejetaryen seçeneği de oluyor. Ve yani tatları da genel yemekhane ortalamasına göre bence iyi. Oldukça yenilebilir yemekler.
Güney Kampüs'te hangi fakülteler var ve nerede?
Şu anda da içinde bulunduğumuz kampüs, yani Güney Kampüs'te 3 farklı fakülte var. Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ve Mühendislik Fakültesi.
Hazırlık senesi nasıldı ve bölüme geçmek için sınava giriyor musunuz?
Evet, bölüme geçmek için bir hazırlık atlama sınavına giriyoruz bir seneki eğitimden sonra. Hazırlık senesi de aslında programdan programa göre değişiyor. Şu şekilde oluyor. P1, P2, P3 ve P4 olarak seviye belirleme sınavından sonra sınıflara ayrılıyoruz. Sınıflara ayrıldıktan sonra da bir senelik eğitimin sonunda bir hazırlık atlama sınavına giriyoruz. Bu şekilde. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Tarık?
Yani arkadaşlar hazırlık güzel bir şey, zevkli bir şey.
P1, P2, P3, P4 programlarından P1 en düşük seviye olanı, P4 de en yüksek. Bu programların ders saatleri tabii ki seviyeye göre değişiyor. P1 en dolu programa sahip olan, P4 de en az ders sayısına sahip olan program. Ben P4'teydim. O yüzden haftanın 4 günü dersimiz vardı. Çok da yoğun geçmedi. Ben memnundum.
Bense hazırlığı atlayanlardanım aslında. Hazırlık atlanmalı mı atlanmamalı tarafından da bakarsak, eğer lisede hazırlık okuduysanız ve artık bir sene daha kaybetmek istemiyorsanız, kendinizi yeterli hissediyorsanız hazırlık atlanabilir ama hazırlığın da keyfinin ayrı olduğunun farkında olmak gerekiyor aslında. Çünkü sınav senesinden sonra direkt bölüm derslerine girmek bazen yoğun olabiliyor. Bu karar aslında birazcık sizin hem bölümünüzün derslerinin ağırlığına bakarak alabileceğiniz bir karar. Aynı zamanda kişisel olarak ne kadar hazır hissedip hissetmediğinize bağlı alabileceğiniz bir karar. Hazırlık atlama sınavları da şu şekilde oluyor. Yıl içerisinde 4 kere düzenleniyor toplamda. Birincisi ilk dönemin başında Eylül'de oluyor. Okula girerken hazırlığı atlayabileceğiniz benim yaptığım gibi. Onun dışında Ocak'ta bir sınav oluyor. Mayıs'ta bir tane oluyor ve yazın Ağustos'ta bir sınav düzenleniyor. Hazırlık atlamak için de bu sınavları belli seviyelerde geçmek gerekiyor. Seviyelerde A, B, C şeklinde veya geçemedi olaraktan düzenleniyor.
Okulun kütüphanesi nasıl? İmkanları yeterli mi?
Okulun bir tane kütüphanesi var. Aslında kütüphane ortamı fazlasıyla var ama kütüphane mantığıyla kurulmuş Kuzey Kampüsü'nün içinde Abdullah Kur'an Kütüphanesi var. İçerisi gerçekten çok donanımlı. Hem ders çalışmak için hem de kaynak bulmak için faydalanabileceğiniz ortamlardan bir tanesi.
Boğaziçi'nde hangi festival ve etkinlikler gerçekleşiyor?
Yani Boğaziçi'nde sürekli bir etkinlik oluyor zaten. Ya kulüplerin düzenlediği etkinlikler ya spor festivalleri veya müzik festivalleri sürekli oluyor. Ama en bilinen etkinlik ve en büyük etkinlik Taşoda Festivali. Taşoda 3 gün sürüyor ve Güney Kampüs'te yapılıyor. Bu bir müzik festivali. Hani tüm okulun bir arada olduğu gayet renkli ve eğlenceli bir şekilde geçiyor.
Boğaziçi'nin yurt imkanları nasıl ve nerelerde kalıyorsunuz?
Yurt imkanları şöyle, güneyde bir kız bir erkek yurdu olmak üzere 2 tane yurt bulunuyor. Kuzey kampüste de 4 tane yurt var.
Bunların dışında Kandilli'de yüksek lisans öğrencilerinin kaldığı bir yurt var. Yine Kilyos'ta hazırlık öğrencilerinin kalabileceği yurtlar var.
Ve Uçaksavar kampüsünde de Süperdorm var. Onlar özel yurtlar, bir tık daha pahalı ama daha çok alanınızın olduğu yurtlar.
Yurtlardan bahsetmişken aslında şuna da değinelim. Yurt dışındaki opsiyonunuz aslında çok net İstanbul içerisinde ya eve çıkma gibi bir durumunuz olabilir ya da aile evinde kalma durumunuz olabilir.
Evet, ben mesela aile evimde kalıyorum. Ailemle yaşıyorum. Evimiz Beşiktaş'ta zaten.
Ya bu tarz durumlarda tabii ki okula yakın olduğu sürece bir sıkıntı yaratmıyor. Fakat ben Beylikdüzü'nde oturan biri olarak şundan bahsedeyim. Son zamanlarda doğal olaraktan ev arayışına girdik. Bu çevrede ev tutabileceğiniz semtler aslında Etiler tarafından, Levent, Mecidiyeköy, Gayrettepe taraflarından ve okulun içinde bulunduğu aslında Hisarüstü'nden evlere bakabilirsiniz aslında. Şu dönemlerde kiraların biraz yüksek olması aslında öğrencilerin pek ev tutma imkanının olmamasına yol açıyor. Onun dışında yurtlara göre tabii ki ev tutmak biraz daha özgür bir alan size sağlayacaktır. Tabii ki bunun yanında da belli sorumlulukları beraberinde getirecektir. Sıradaki soru.
Bakalım.
Okulun altındaki tüneller gerçek mi?
Şimdi şöyle, ben de ilk girdiğimde okulun altında tünel olma fikri bana çok uçuk gelmişti. Hogwarts mı lan burası demiştik ama gerçekmiş arkadaşlar. Evet, okulun altında tüneller var. Aslında tarihi bir okul olmamızdan kaynaklanıyor. Hem binaların birbirine bağlantısını hem de kampüslerin birbirine bağlantısı bu şekilde sağlanıyormuş eskiden. Bundan bahsetmiş olalım.
Hatta bir söylentiye göre de Robert Kolej'de, yani eskiden iki eğitim kurumu birlikteyken, Boğaziçi ve Robert Kolej birlikteyken aşağıdan bir tünel geçti. İkisini birbirine bağladı da söylentiler arasında.
Bakalım bakalım. Hisarüstü'ne ulaşım nasıl oluyor?
Hisarüstü'ne Taksim'den kalkan 559C ile gelebilirsiniz. Otobüsle gelmek istiyorsanız. Onun haricinde 43R var. O da Beşiktaş'tan geçiyor. Yine Hisarüstü'ne geliyor. Bir de Şişli Mecidiyeköy'den gelen 49Ş olması lazım. Yanlış olmasın. O var.
Yani bunların dışında zaten okulumuzun adıyla anılan bir metro durağı var. Yenikapı Hacı Osman hattından Levent durağında inip o hatta aktarma yaparak tek hatla gelebilirsiniz buraya. Metrobüste Zincirlikuyu'da inerseniz yine Bahar'ın bahsettiği otobüslere binip buraya gelebilirsiniz.
Devam edelim bakalım.
Mühendislik eğitimi teknik üniversitelere göre nasıl?
Arkadaşlar, Boğaziçi'ne mühendis olarak geliyorsanız elbette bir teknik üniversite kadar donanımlı değil. Fakat buradaki mühendislik eğitimi aslında sizin biraz daha sosyal anlamda gelişmenize yönelik. İlk sınıflarda ekonomi dersiyle başladığınız eğitiminiz aslında tabii ki de teknik eğitimlere destekleniyor. Sadece ileriki seviyelerde belki bir ileri mühendis olacak kadar ağır bir eğitim görmüyorsunuz.
Boğaziçi'ndeki öğrenci profili nasıl?
Yani şöyle aslında, okulda zaten Türkiye'nin her yerinden gelen her türlü fikre sahip insan var ve yani son zamanlarda her ne kadar bazı sıkıntılı olaylar yaşansa da, biraz istemediğimiz durumlar olsa da genelde farklı görüşlere sahip öğrenciler yani birbirlerine kesinlikle saygı duyarak huzur içinde yaşıyor.
Bölüme geçtiğinizde İngilizce sizi zorladı mı?
Şimdi buna aslında iki perspektiften bakmak lazım. Birincisi hazırlık atlayarak bölüme geçen perspektif. Diğeri de hazırlık atlamadan, hazırlığı okuyup bölüme geçenlerin perspektifi. Ben hazırlık atlayan biri olaraktan şunu söylemeliyim. Hani eğer lise yıllarınızda akademik bir İngilizce gördüyseniz ve gerçekten kendiniz de iyi çalıştıysanız, belli bir altyapınız varsa aslında farklı bir ortama girmemiş oluyorsunuz. Yani lisede öğrendiğiniz İngilizce size burada fazlasıyla yetiyor. Eğer dediğim gibi akademik bir İngilizce gördüyseniz lisede. Hazırlık atlamayan taraftan sen ne dersin?
Hazırlık okuduğunuzda da zaten hazırlık eğitimi yeterince yoğun bence. Bu yüzden de bölüme geçtiğinizde çok fazla zorlanmıyorsunuz. Çünkü en düşük seviyeden başlasanız bile 3 dönem boyunca İngilizce hazırlık okumanız gerekiyor ve sizi yeterli seviyeye getiriyorlar hazırlık bittiğinde aslında.
Yani iki taraftan da zorlanmadığımızı söyleyebiliriz.
Boğaziçi'ndeki kulüpler hakkında bilgi verir misiniz?
Yani arkadaşlar Boğaziçi'ndeki aslında kulüp yaşantısını biraz diğer üniversitelerden ayırmak gerekiyor. Çünkü yani bizim okulumuzda kulüpler içerisindeki aktifliğiniz, kulüplere harcadığınız emek, harcadığınız zaman biraz Boğaziçi Üniversitesi'ni özel kılan şeylerden biri. Sizin gerçekten önemli bir parçanız olacak üniversite hayatında eğer katılmaya karar verirseniz. Ve çok çeşitli kulüpler var. Her alana ilgi duyan insanın katılabileceği her alanda çalışan kulüp var neredeyse.
Hem hobi kulüpleri var hem kariyer kulüpleri var. Okulumuzda 40'tan fazla kulüp bulunuyor zaten. Herkesin isteğine ve ilgi alanına göre bir kulüp bulması mümkün.
Hazır konu kulüplerden açılmışken biz kendimizden de biraz bahsedelim dedik. Biz Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübüyüz. Kutay biraz daha detaylı bilgi verebilir.
Kulübümüz aslında 68 yıllık Boğaziçi'nin en büyük kulüplerinden biri. Biraz kulübün detaylarına girmek gerekirse 6 farklı alt kurulda bir sürü farklı etkinlik yapıyoruz. Bu alt kurullara değinmek gerekirse iş dünyası ve yönetim, ekonomi ve yatırım, marka ve pazarlama, reklamcılık ve medya, finans ve teknoloji ve girişimcilik, inovasyon alt kurullarıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kulübümüzün üye profilinden bahsetmek gerekirse yani her bölümden, her fakülteden öğrenciler var aslında kulübümüzde.
Evet, işletme öğrencisi de var, mühendislik öğrencisi de var. Ben psikoloji öğrencisiyim ama kulüpte koordinatörüm. Bölümünüzden bağımsız herkesin gelebileceği bir kulübüz.
Ders saatleri dışında okul civarında nerelerde takılıyorsunuz?
Okul civarında takılmak istiyorsanız Etiler, Bebek, Arnavutköy veya Levent olabilir. Onun haricinde Beşiktaş da çok yakın. Beşiktaş'tan vapurla Kadıköy'e de geçebilirsiniz. Hani okulun konumu zaten çok merkezi. O yüzden istediğiniz her yere gidebilirsiniz.
Boğaziçi, Hisarüstü ve mekan deyince herhalde zaten akla gelen ilk yerlerden biri Liberta olur. Liberta aslında iki tane var Hisarüstü'nde. Bir yeni Liberta, bir de eski Liberta.
Ve Boğaziçi öğrencilerinin deli gibi akın ettiği bir mekan. Ne zaman içeri girerseniz en azından Boğaziçi'li grupların 5-6 tanesini minimum görürsünüz. Bunun dışında cadde üzerinde de yine çok güzel mekanlar var. Kafeler olsun, yemek yerleri olsun. Yani örnek verirsem Pest var, Tahin var, Doydos var yine öğrenciye yönelik bir mekan olarak.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Pembişten devam edelim. Pembiş pembiş.
Ve İdari Bilimler Fakültesi var.